Belli sen sevdalısın. Gezdiğim yerleri gezer olmuşsun. Gelene geçene beni sormuşsun. Bir pembe gül idin yazıp solmuşsun. Gözlerinden belli sen sevdalısın. Bir pembe gül idin yazıp solmuşsun. Gözlerinden belli sen sevdalısın. Gözlerinden belli sen sevdalısın. Sil artık gözünden akan yaşını, at artık kalbinden acılarını. Ne kadar gitmesen temiz aşkını, sözlerinden belli sen sevdalısın. Ne kadar gitmesen temiz aşkını, sözlerinden belli sen sevdalısın. Gezdiğim yerleri gezer olmuşsun. Gelene geçene beni sormuşsun. Bir pembe gül idin yazıp solmuşsun. Sözlerinden belli sen sevdalısın.
Bir pembe gül idin yazık solmuşsun. Sözlerinden belli sen sevdalısın. Sözlerinden belli sen sevdalısın.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Fesih'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Hasan'cığım. Sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, çok teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız.
Ne dedik? Bugün Bitlis'tir.
Gururumuzdur.
Teşekkür ederiz.
Evet. Ben de Bitlis'in Bitlisli, Tatvanlı olmak üzere hepinize hoş geldiniz diyorum.
Devam edeceğiz.
Bu güzel gecede bizi bir araya getiren sevgili Hasan kardeşime ve de Vatan TV çalışanlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Bizden teşekkürler. Devam edeceğiz. Sevgili Fesih kardeşim, devam edeceğiz sohbetime. Ancak hiç bekletmeden yine sanatçı, benim büyüğüm, değerli abim Muhlis Ateş. Alkışlarla.
Bugün için mi verdim bu bedeni? Bu vicdan mı, insanlık mı töreni? Ne zalim adetimiz varmış ya Rabbi, oy oy. Biraz kavli düşler bana yengemi.
kardeşime götürün. Aynı tabut içinde sırdaşıma götürün. Ölmem beni taşlara vurun, tabuta kalın sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Yaman peşin dostum gitmesin. Babam burada İmam Şahit verdirir. Ben gibi baktı karalı var mıdır? Oy oy. Gireymiş yengemi alacakmışım vah vah. Ölmem mi ben taşlara vurun, tabuta kalkın durun. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuta kalın sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuta kalın sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün.